Şimdi tabii okuduğumuz ilimlerde zahiri ilimlerin miyarı var. Bir de komplesinin miyarı vardır, mizanı vardır yani. Zahiri ilmin miyarı, zahiri mizana ne dedi İmam Gazali Hazretleri? Mantık ilmi mi'yarul ulum, ilimleri mizanıdır. Mantık ilmini okumayana alim demezler. Çünkü delili nasıl kullanacağını, nasıl bakacağını mantık ilminde öğrenir İlim ehli. Onun için mantık ilmi okumayanın ilminin de ehemmiyeti yoktur demiştir İmam Gazali Hazretleri yani. Zahiri ilimdeki miyarımız bu. Ama bütün öğrendiğimiz ilimlerin manevi miyarı tasavvuf ilmidir. Neden? Çünkü nefsini terbiye etmedikten sonra ilim böbürlenmeye de sebep olur, kibirlenmeye de sebep olur, nefsinin hazlarını elde etmeye de sebep olur. Onun için İmam-ı Azam Hazretlerinde bazı talebelerinin yanlışları kulağına geldiği vakitte kâne min fıkhi diye cevap verdi. Fıkhından oldu bu. Tasavvuf olmazsa insan maksadı kaybedebilir, kaçırabilir, yanlışa gidebilir. Onun için Şeyh Nazım Hazretleri ile gittiğimiz vakitte mübarek bize hangi ilimlerden okuduğunuz diye sorduğu vakitte, yani eski usul mü okudunuz, yeni usulde bereket yoktur derdi mübarek. Eski usul okuyun diye. Eski usul okuduk efendim deyince o da bize öyle dedi. Size daha ayar yapacağım ben. Evet, ilim tamam, hazırlık tamam ama onların bir ayar yapılması var. Nerede neyi kullanacaksın? Nasıl kullanacaksın? Kullanırken kendine pay biçeceksin mi, biçmeyeceksin mi? Her şey Allah'tandır bileceksin mi, bilmeyeceksin mi? Ben de biliyorum diyeceksin mi, demeyeceksin mi? Ben de varım dediğin zaman fena fillah makamına yürümenin imkanı yok. Fena fillah makamına yürümedikten sonra o güzel ahlakların zirvesine çıkmanın imkanı yok. Çünkü ben düşüncesi sende olduğu müddetçe riyaya mutlaka bir pay var, kibre mutlaka bir pay var içinde. Allah muhafaza buyursun. İşte onun için diyoruz ki boşuz biz. Biz boş bir bardağız. Bizden değil olan. Bizde ilim yok, ilim Allah'ındır. Bizde izzet yok, izzet Allah'ındır. Bize söyletir. Söz onun, ilim onun, kelam onun, yücelik onun, izzet onun, azamet onun. Hayyül kayyum o demek. Bizi ayakta tutan. Kimse varlığıyla böbürlenmesin. Kimse ilmiyle böbürlenmesin. Böbürlenmesin dediğimiz vakitte ben mütevaziyim, ben alçak gönüllüyüm, ben şuyum, ben buyum ne kadar dersen de Bu ilahi ayara girmediğin müddetçe içinde mutlaka bir kırıntı kalır. La ilahe illallah zikrinin sırrına erdiği vakitte kul, o vakit varlığını Allah'ın nuruna bırakır Celle Celaluhu. Hakiki ayar o zaman olur. O zaman cevamiül kelim de kendine verilir. Cevamiül kelim ne demek? Az kelimelerle deryalar kadar mana anlatmak demek. Hak katından geldiğin işaretidir o. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri defalarca böyle anlatımlarda bulundu mübarek. Şimdi tasavvuf nedir? Nice nice anlatımlar yapıldı bunda. Ama Şeyh Nazım'ın anlattığı daha önce hiçbir evliyanın dilinden dökülmemiş. Onun için Şeyh Nazım'ın sohbetlerini dinlersen bazen şöyle söyler. Ya Rabbi sohbete başlarken hiç açılmamışlardan gönder bize. <laughs> Hiç açılmamışlardan gönder. Ki göndermiş Allah'ta ne kadar. Onun için şimdi tabii el ulemâ'u verasatul enbiya diye buyurdu Resul-i Ekrem. Alimler peygamber varisidir. Ama nefsinin elinde olan alimler e, şeytanın elinden kurtulmuş olamaz. Nasıl peygamber varisi olsun? Tasavvuf bunun için çok önemli ki nefsimizin elinden kurtulalım. İlmin kutbu kimdir? İmam-ı Gazali'dir. E, İmam-ı Gazali ilmin kutbu olmasıyla birlikte e, Şeyh Elbu Ali Faremedi Hazretleri intisap eyledi. Nakşibendi silsilesinden. İntisap ettikten sonra ne dedi? Biz şimdiye kadar boşuna yaşamışız dedi. İmam Gazali Hazretleri. İlmin kutbuyken, ha doğu da batı da, Müslüman da gayrimüslim de onun ilmine önde eğiliyorlar saygıyla yani. Öyle bir zat olmasıyla birlikte. Onun için evet zahiri ilmin miyarı mantık ilmidir. İmam Gazali bunu zaten anlattı. Ama hakiki miyar tasavvuf ilmi ve fena makamına yürümektir. Fena makamına yürümedikten sonra şeytandan daha alim değiliz. Şeytandan daha çok bilmiyoruz yani. Ama ne oldu şeytan? İlmiyle böbürlendi, ameliyle kibirlendi, Allah'ın divanından kovuldu. Yani ilim evet faziletini anlatmakla bitiremeyiz. Öyle insanı yüce kılar ama kalbine onu oturttuğun zaman. Onun için İmam-ı Gazali Hazretleri alimleri ikiye ayırmıştır İhya Ulumuddin'de. Hakiki alimlerden bahsederken ahiret alimleri diye onlara söyler. Ahirete dönmüş yüzünü. Dünyayla işi yok yani. İmam-ı Ebu Yusuf Hazretlerine soru sormuşlar da bilmiyorum demiş. Tamam mı? Ondan sonra cahil ya işte <laughs> konuşacak demiş ki bir de demiş Beytülmal'dan para alırsın. Bir soru soruyoruz onu da bilmiyorsun. Şeyhülislam'ım diye Beytülmal'dan da para alıyorsun. Bak ne demiş İmam Ebu Yusuf? Ben demiş bildiklerim için alıyorum. Bilmediklerim için alsam hazinenizde para kalmaz.
Bilmediklerimiz o kadar çok yani. O kadar çok. İşte ilim Allah'ın, yücelik Allah'ın, azamet Allah'ın fena makamı kalbimize oturacak ki işte sahip olduğumuz hiçbir şey bizi kandırmayacak. Şeytanın bizde bulacağı bir şey kalmayacak. Allah'ın izniyle Subhanahu ve Teala. Peki tasavvuf ehline şeytan gelmez mi? Geliyor. Onu kandırmak için uğraşmaz mı? Uğraşacak. Hatta hatta evliya olduktan sonra dahi gelecek şeytan. Ama yani senin kadar kuvvetli olan bir insanı yere sermen nerede? Ufacık bir çocuğu yere sermen nerede? Şeytan sana gelecek, kendini yetiştirdikten sonra yetiştirene kadar, hatta hiç yetiştirmeden önce gelecek senin iki katın kadar. Çoğu zaman seni yere serecek. Maneviyatın kuvvetlendikçe kuvvetlendikçe senin boyuna inecek şeytan. Tamam mı? Nefsin de şeytanın da. Daha da kuvvetlenince küçülmeye başlayacak. Ama insan hakka yürüyene kadar ne şeytandan beri ne nefisten beridir. Fakat Allah kulu kendine seçtiği vakitte şeytan ve nefis sadece onun makamını yükseltmek için gelirler. Gelirler, kandırıyı sunarlar ama o gibi ulu insanlarda gücünü yettirecek bir gücü yoktur şeytanda, nefsinde. Sadece Allah onlara gönderir şeytanı ve nefsi üzerine basıp bir üst makama sıçrasınlar diye. Velhasıl melekut alemi böyle derin, böyle engin yolların işaretçisidir. Biz de gayret edip düşersek yola görürüz.